Şimdi o tamam.
Olmuş ya. Yapamadım. Ben yapamadım.
İşte. Yavuz Selim tamam. <laughs> Size yardım edeyim. Şöyle tutalım beraber. Bu bölümü nasıl geçtik biz? <laughs> Arkadaşlar araba puzzle oynuyoruz.
Ben diyeceğim.
Yanımda. Söyle bakayım.
Baba.
Buyurun söyleyin o zaman. Yusra'nın gözündeki gözlüğü görüyor musunuz arkadaşlar? Dünyanın en küçük gözlüğüyle takılıyor. Her neyse araba puzzle oynuyoruz. Çizgi çekiyoruz ve parkuru geçmeye çalışıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar play dedim.
Attım.
Şimdi bundan varmış, bundan varmış. Hangisini alalım? Bence bu çok güzel.
Evet.
O zaman play. Bakalım nasıl bir şey olacakmış. Gelsin oyun. Aa, çizgiyi çekiyoruz. Aa, biz bunun bir benzerini oynamıştık Yüsra, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet, araba geçti.
Açalım. Böyle araba çiziyorduk, böyle gidiyordu tekerlekler.
Aynen doğru söylüyorsun ama birazcık daha böyle şeydi. Ha bak.
Ama Enes abimle çizmek yapmıştık.
Şöyle yapalım. Geç yavrum bakalım, düzgün bir şekilde geçebilecek misin? Aha. Geçti mi?
Evet.
İyi mi?
Ben de oynuyorum.
İyi bakalım hadi. Yüsra ablası oynasın. Yavuz Selim görsün. Yavuz Selim öğrendikten sonra Yavuz Selim de oynayacak.
Ben böyle isteyeceğim baba.
Tamam oğlum sen nasıl iste. Ay. Oo.
Aa.
Güzel geçiş oldu ha. Tebrik ederim. Next de bebeğim.
Ben de. Ben de.
Bir de Yavuz Selim'e verebilir miyiz bakalım. Yavuz Selim yapsın. Çiz bakalım oğlum. Bak mouse'u böyle getireceksin. Anam! Neredeyse yanıyorduk. Arabayı dört parçaya bölecektik. Aşağıda tam 4 tane testere vardı. Tebrik ediyorum seni.
Ben de bir defa ya.
Anam bırakmıyor. Sen mi oynayacaksın hep? Sırayla Yavuz Selim. Şimdi bunu oyna, ondan sonra bir dakika bu ne? Bir dakika bana ver bakayım, bir şey olmuş burada. Ana muz arabası geldi. Bak çiz, buraya basacaksın, çizeceksin bak şuraya. Şuraya bak. Şöyle bas. Şöyle çiz. Bas. Allah'ım duvar çizdi.
Duvar mı?
Görmüyor musun kızım ya? Parkura parkur yaptı. <laughs> Şimdi oldu oldu.
Olmuş ya.
Şimdi sıra Yüsra Hanım'da. Yüsra Hanım devam eder misiniz canım? Evet Yüsra aynı yerden devam ediyorsun kızım. Muz arabamız git. Çiz çiz. Ne olsun? Yok artık ya.
Ben yaptım ve dur levele basıyorum.
Çok iyi geçti. Dur dur. Ablan Yavuz Selim ablan sana öğretsin sonra devam etsen. Oo burası efsane zormuş. Hayır. Mesela onu yaparak neye amaçladın kızım? Ben onu bir anlatsan sen. Aha, evet. Şimdi ne olacak?
Araba havaya uçtu. Ver bakayım yavrum. Önüne bakmıyor mu kızım? Bak beni bak.
Ben de.
Dur gösteriyorum şimdi bak. Buradan böyle geliyorsun. Şöyle. Bitti. Hop araba hızlanıyor mu? Hop buradan düşecek. Oğlum araba aşağı uçtu buradan. Nasıl olacak bu iş?
Ben yapayım.
Şimdi sıra Yavuz Selim'de. Hiç ellemeyin. Devam et oğlum. Evet. Yavuz Selim yapıyor şu an. Evet. Yapmaya çalışıyor yani, öyle söyleyelim.
Yapamadım.
Bir dakika yapamadı ya. Dur baştan başlatalım Yavuz Selim. Tut. Tut sen, ben sana gösteriyorum oğlum. Tut.
Evet arkadaşlar. Yavuz Selim ne yaptığı belli değil.
Evet. Bak oğlum bana bırak.
Yapamadım.
Bana bırak göstereceğim.
Evet.
Ayva yedik, ayva yedik. Oğlum bak yenildik zaten. Bırak bir bana bir dur.
No time.
No thanks canım. Allah hakkımız bitti mi? Ha? Buradan bunu çek diyor. Tamam. Bunları iterse bu. Bir dakika. Baştan başlatacağız. Nasıl yapacağız peki?
Nasıl yapacağız biliyor musun baba?
Çok zorlandım şu anda. Ha, tamam. Bu kadar.
Evet.
Bu kadar, evet. Başladım gaza. Hızla birazcık da.
Ben de yapayım. Ben yapayım. Ama.
Bir dakika. Sıra kimde? Yavuz Selim. Yavuz Selim ablanda ama.
Hayır.
Tamam. Tamam Yavuz Selim, tamam tamam tamam. <laughs> Tamam Yavuz Selim de. Ne sana? Evet şu an sıra Yavuz Selim'de, tamam mı? Bak oğlum beraber çizelim seninle. Heh işte bu kadar ya. Sen niye Yavuz Selim'e karışıyorsun? Bak kızdırdın çocuğu, biraz ağlattı ya arkadaşlar.
Ben de.
Pizzacı arabası. Yardım edeyim. Şöyle tutalım beraber. Şöyle gel. Aha. Evet.
Ya sana. Ya ben açacağım.
Evet.
Yapamadım. Yapamadım işte ben. Yapamadım.
Dur yapalım şuradan.
Tamam mı?
Arkadaşlar arada bir hakaretler işitiyoruz. Çok sinirlendi. Şu an videoda olmamız onun umurunda değil. Çok sinirli. Beraber çizelim bak. Böyle çizelim, sen öğren oğlum. Şöyle. Anam kalp atışı gibi oldu. Ayva yedik gene. Dur ben burayı geçeyim sonra sen oyna. Çok azar işittik ya. Böyle olmamalıydı ama. Değil mi Yüsra?
Evet.
Arkadaşlar zor şartlar altında video çekiyoruz şu anda. Şöyle yapalım şunu. Gel yavrum sen de. Bu arabayı engelleyeceğiz mi biz şimdi?
Ama ben hiç oynamadım.
Aa, ben anladım.
Ne?
Arabayı engelleyeceğiz. Şöyle yapacağız. Şöyle, evet. O araba gitmeyecek. Yoksa bu aşağıya inmeyecek miydi?
İşte bu. Tamam abicim tamam, sakin olun. Ben hemen başlatalım şuradan. Şimdi şunu diyor ki buradan böyle yap diyor, böyle yap diyor. Bu araba nereye gidiyor? Bu yukarı çıkmaya çalışıyor.
O zaman ben yapayım.
Evet, Yüsra hiç oynamadı bir kere.
Ben anlamadım.
Bir kere Yüsra oynasın, sonra sana vereceğiz kızım. Oğlum evet. Yüsra bu ne kızım ya?
Instagram bizim dedi.
Yüsra bunları böyle dalga dalga yapıp geçmen lazım kızım. Çok fazla şey yapma. Geçmez kızım ya. Bak şimdi böyle yapıyorsun. Geliyorsun böyle. Bu kadar. Çıkalım yukarıya. Evet. Birazcık daha gazlı gidersen efsane bir geçiş oldu sanki.
Ben yapayım dur.
Durun ya. Bir dakika Yavuz Selim. Allah, Yavuz Selim'i alttan böyle. Ay, Yavuz Selim'in arabası.
Yapamadım dur.
Arabam patladı. Şuna basacaksın. Çizgi çizeceksin oğlum mouse'a basıp böyle ya. Öyle çizgi değil bak. Ben sana göstereyim. Bana ver. Bak şimdi babanı izle bak. Bak şimdi bak. Böyle çizgi çizeceksin. Aha ha. Ha, gördün babanı. Harika çizdi. Devam et. Bas geçsin. Geçiyor. Nereye gidiyor? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir bölüm ya? Bu bölümü nasıl geçtik biz?
<laughs>
<laughs>
Aşırı attım gördün mü?
Yavuz Selim çok komiksin ya. Ya Yavuz Selim gibi yapabilir misin Yüsra?
Evet. Ya cimcikleme.
Tamam. Yavuz cimcik demiyor, çocuğun eli geldi. Bir şey mi yaptın orada?
Aa.
Benim oğlum yapmaz. Aa, şu tatlılığa bakalım. Yüsra ne yapıyorsun kızım? Gözümüzü çevirmeye gelmiyor. Arabayı patlatıyorsun.
<laughs>
Bas şimdi düzgünce. Evet düzgün, karşıya karşıya. Evet Yüsra da unuttu arkadaşlar. Yavuz Selim'le takıla takıla. Onu da tebrik ediyorum. Şuradan şöyle attık yavrucuğum. Hadi bakalım bas gaza gidiyorsun.
Bas kaza bas kaza hadi hadi.
İşte bu. Harika geçti.
Ya ben yapamadım.
Aa, gençler, aşağıdaki arabayı engellememiz lazım. Evet Yavuz Selim, kendi arabanı değil. Abo, aşağıdan dikenler çıkarttı.
Yapamadım, yapamayacağım.
Bak ben sana göstereyim nasıl yapılacağını. Bak şimdi bunu böyle yapıyorsun. Bunu böyle bağlıyorsun buraya. Böyle bağladın mı bu tabi ileri gidemiyor. Gidemeyince buradan böyle basıyorsun. Bu kadar.
He.
Oldu mu?
Ben ne yapayım ya?
Al. Bunun aynısını çizebilir misin?
He.
Mouse burada bak. Mouse burada. Ayvayı yedik. Allah'ım neler çekiyoruz burada ya İsrail'a.
<laughs>
Demek ki Yavuz Selim'i oynayabileceği oyunlara getirmemiz lazımmış. Bu deliği kapat diyor. Bunu böyle yapıyoruz buradan böyle. İndi tamam. Bakayım oldu mu? Sarsılma yapma canım. Evet. Efsane. Bir ileri gidelim bakalım.
Ben ne yapayım?
Aa, bura kolay ya.
Evet, kolay.
Burası kolay. Burada hiçbir şey yok. Ama aşağı inseydik ne olurdu biliyor musun Yüsra?
Ne olur hayatımın sonuna kadar biterdim.
Arabamız paramparça olurdu adamım. Ana bu ne çıkardı buradan?
Buradan böyle inelim biz aşağıya.
Evet.
Aynen böyle inelim. Yok bu olmadı, ben bunu beğenmedim. Ana iniyordu. Evet geliyor.
Evet.
Hadi oğlum, tutunmadı. Şuradan şunu alalım dur.
Olmadı ya.
O zaman şöyle yapacağız. Bak bunu böyle yapacağız. Şunu da şöyle yapacağız. Şöyle tutturabilirsek. Tutundu mu? Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Bence de iyi ya. Sonuçta geçtik mi kardeşim? Geçtik.
Can.
Şimdi Yavuz Selim'e bilgisayarı bırakıyoruz ve içeri gidiyoruz arkadaşlar biz. Arkadaşlar araba puzzle oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsak ne yapalım Yusuf'um?
Ben evden yapamıyorum.
Yavuz Selim ne yapalım?
Anca.
Oynayacak mısın? Tamam biz sana bırakıyoruz.
Sevgiyle.
Sevgiyle görüşmek üzere.